Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinize yeniden Sinem Çokyılmaz Mutfakta kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber çok güzel tencerede bir ekmek tarifi deneyeceğiz. Ama mor undan yapacağız. Mor bir ekmek yapmayı deneyeceğiz. Hazırsak bence malzemelerle başlayalım. Bir su bardağından 2-3 parmak kadar aşağıda olacak şekilde ılık suyum var. 2 yemek kaşığı toz şekerim var. Hafif tatlı bir ekmek olacak. 2 yemek kaşığı mayam var. 2 su bardağı mor unum var. 1 tatlı kaşığı kadar sütüm var. 1 tatlı kaşığı kadar sıvı yağım var. Ve 1 çay kaşığı kadar da tuzum var. Bu arada unumu mor un, Nova Un'dan vermişlerdi. Buradan Nova Un ailesine de çok teşekkür ediyoruz. Şimdi mor unla nasıl bir ekmek yapacağız? Ben de ilk kez deneyeceğim. Hadi bence başlayalım. Şimdi leğenime ılık suyumu alıyorum. Toz şekerimi ilave ediyorum. Mayamı ilave ediyorum. Ben hemen çırpma telimi alıp geliyorum. Mayam, toz şekerimi, suyumu güzelce çırpıyorum. Burada mayamı aktive etmeye çalışıyorum. Evet. Şimdi eleğimin yardımıyla 2 su bardağı şöyle Nova Un'un vermiş olduğu mor unumu ilave ediyorum. Ben şöyle biraz temkinli ekliyorum. Çünkü ilk kez mor un kullanacağım. Sütümü ilave ediyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Tuzumu ilave ediyorum. Ve karıştırıyorum. Kıvamına göre kalan şöyle şu kadar bir unum vardı. Onu da eleyerek ilave edeceğim. Kalan unumu ilave ettim. Karıştırıyorum. Yarım su bardağı kadar daha ben mor un ilave ettim. Leğenimden aldım. Güzelce yoğuruyorum ben şimdi bunu. Hamuru leğenimize aldık. Üzerine güzelce streçledik. Bu arada Nora Un'a teşekkür ediyoruz tekrar tekrar. Sorduğumuzda bu mor unu nasıl elde ettiklerini bu rengi verebilecek sebze ve meyvelerin özütleriyle elde etmişler. Yani ekstra bir takviye vesaire bir şey yokmuş. Sebze ve meyvelerden elde etmişler. Videonun başında Nova Un demişim. Nora Un'muş. Bunu da düzeltmiş olalım. Kusura bakmayın. Bu arada unum bitti. Buradan bir çağrı yapayım falan dermişim. Bir saat mayalandırmaya bırakıyorum. Bir saat sonra görüşürüz. Bir saatin ardından hamurumuzu alıyoruz.
Hafif yağladığım tavam var. Hamur elinize yapışıyorsa bir miktar yağlayabilirsiniz. Şöyle. Evet. Unlamayın ama daha fazla. Çok sert olur. Bunu buraya yayacağım. Dediğim gibi hafif yağlı. Bunu yaydıktan sonra da bir 15 dakika yine bekleteceğim. Daha sonra üzerine süt, susam atıp tavada ısıtacağım, pişireceğim. Evet, 15 dakikanın ardından üzerine biraz süt süreceğim. Sütümü sürdükten sonra isteğe göre susam, çörek otu atabiliriz. Bunu şimdi ocakta pişirmeye alacağım. Şimdi tavamı ocağa aldım. Bir tarafını takribi 10-15 dakika kadar pişireceğim. Daha sonra diğer tarafını çevireceğim. Şimdi 10-15 dakika kadar orta kısa yakın ateşte pişirmeye bırakıyorum kapağını kapatıp. Evet, ekmeğimizi tavada kızartmıştık, pişirmiştik. Öyle güzel kokuyor ki şu anda.
Gerçekten çok güzel koktu.
Ben normalde biraz ekmek piştikten sonra dinlendiriyorum. Sesi duyalım. Ama şu an sabredemedim. İçini çekmesi gerekiyor ya ekmeklerin normalde. Rengin tatlılığına bakar mısınız? Şimdi ben şey diyorum. Şunu Türk işi yapacağım. Bu çekecek tabii ki şu an. Biraz yağım var burada. Sıcak olduğu için çok güzel bir şekilde eriyor. Saat bu arada gece 12.
Evet.
Kalori alıyorum sizin sayenizde. Erimeye bak Allah'ım. Rengin tatlılığına.
Netlemiyor ama gerçekten çok tatlı mor oldu.
Birazcık benim tulum peynirim vardı. Şöyle. Türk işi baba. Yiyeceğim bunu şimdi. Öf öf öf.
Böyle yağ akacak bunun. Bir şey diyeyim mi?
De.
En son. Tabii bu biraz ekmek o sıcaklığı çektiğinde daha da rengi açılacak. Demin de söyledim. Kapak resminde görürsünüz. Bence gayet tatlış bir ekmek oldu. Bir de mor mor oldu. O zaman ben ne yapayım? Tereyağımı gömüzlemeye gideyim ben. Siz de o sırada ne yapın biliyor musunuz? Hemen şu an kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı artık unutmazsanız çok sevinirim. Parayla değil bunlar biliyorsunuz. Lütfen. O kadar emek veriyorum, o kadar yumuş yumuş tarifler yapıyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.